Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Güzel bir villa tanıtmaya geldim. 385 metrekare arsa üzerine kurulu iki tane villamızdan bahsedeceğim bugün sizlere. Villalara geçmeden önce kanala abone olup her gün yeni paylaştığımız villalardan haberdar olabilirsiniz. Şimdiden abonelikleriniz için teşekkür ederim. Gelelim tekrar villalarımıza. Ön cephedeki villamız 4,5 milyon, arka cephedeki 4 milyon ama bunlar tek arsa üzerine kurulu, tamamen birbirinden bağımsız. Bitişik nizam değiller arkadaşlar. Müstakil villalar, sadece arsa kullanım alanları ortak. Bahçeleri müstakil. Bu şekilde de göstereyim. Ayrılmış girişleri de yan taraf arka villanın girişi. Kendi villamıza, şu an tanıtacağımız villamıza gelecek olursak ön tarafta havuz alanımız var. Havuzun hemen karşısında salon alanı. Panjurlar kalktığında da havuz manzaralı salonumuz olacaktır. Onu da içeriye girerken göstereceğiz. Şu anda daha ufak tefek eksiklikleri var. Bitmedi. Tamamen bitmedi. O yüzden şu anda panjuru da açamıyoruz. Arkaya doğru giderken şöyle duvar içlerinde aydınlatmalarımız var. Fiyatı 4,5 milyon demiştik. Ön tarafımız Yeşilkent yolu. Ön tarafımız Yeşilkent yolu. Mükemmel bir lokasyondayız arkadaşlar. Merkezi kat kalorifer sistemi kurulu. Merkezi klima sistemi kurulu. Otomatik panjurlu. Gerçekten güzel bir villa tanıtacağız. Şöyle hobi bahçemiz. Güzel bir peyzaj çalışması yapılmış. Çiçeklendirme, ağaçlandırmalar güzel. Burada masa atabileceğimiz veya şezlong atabileceğimiz alan var. Şöyle ufak da bir kilerimiz var. Havuz alanını gösterip gelebilirsin. Ayrıca ısı pompasını kuracağımız alan burada. Ayrıca da bir sigorta bırakılmış buraya. Isı pompasının sigortasını da tamamen ayırabilirsiniz. O da ince düşünülmüş, güzel olmuş. Musluklar da bahçe alanlarına bol bol konmuş. Aydınlatması da dış gece aydınlatması da güzel. Umarım bir gün gece çekimine de geliriz buranın. Gelmesek de videonun içine akşam çekilmiş fotoğraflarından koymaya çalışacağım. Giriş alanında şöyle 60'a 120 aralarında şeritler olan dekorlar, seramikler kullanılmış. Bu gördüğümüz PVC kaplama birazdan salonda bahsedeceğim. Oraya konacak. Daha tamamen bitmedi demiştim. Siyah aynalı düz bir çelik kapımız var. Kaliteli, ağır duruyor. Giriş alanında bir antrenman bizi karşılıyor. Hemen sağında ufak bir vestiyer alanımız var. Şöyle derinliği de güzel. Fren sistemli beyaz ve antrasit gri. Sağda bir tuvalet alanı var. Hemen onu gösterelim size. Şöyle.
Sadece lavabo, duşakabin yok burada. Kullanışlı. Kapılara gelelim. Star markanın <clears throat> garantili kapıları arkadaşlar. 100.000 defa açma kapamaya, 38 desibel ses ve 41 dakika kadar yanmaya dayanıklı. Garantili kapılar. Bunlar artık her kapıda var bu villanın, her kapısında var. Gözle görünen kaliteler. Kaliteli işçilikler bu villada da kullanılmış arkadaşlar. Gerçekten gelip yerinde gördüğünüzde siz de bunu anlayacaksınız. Yine beyaz ve antrasit gri renklerinde mutfak dolaplarımız var. Burada bir bahçeye çıkış kapımız, yerlerde 60'a 120 seramik. Yine antrasit gri renklerinde arkadaşlar. Gidelim salona doğru girelim. <clears throat> Şimdi arkadaşlar burada çift açılır kapanır bir kapımız var. Bunu isterseniz tamamen de açabilirsiniz. Kapatalım biz. İçeride biraz malzemeler var. Otomatik panjurların şu anda malzemeler var. Bunlar montajı var. Montajı yapılacak. O yüzden şu anda size gösteremiyorum zaten. Göstermek istedik aslında. Birkaç pencerede şöyle otomatik panjuru sizlere göstermek isterdik. Ama malzemeler burada. Montajı kaldı. Dediğim gibi ufak tefek eksiklikler var. Bitmedi. Buraya dışarıda bahsettiğim PVC gelecek. Güzel bir salon alanımız olacak. Hem havuz manzaralı güzel bir salonumuz olacak. Büyük de bir metrekarede. Yaşam ünitesi büyük ihtimalle karşı tarafa gelir. Çünkü televizyon, SCART girişi ve internet kablosu o tarafta. İsterseniz buraya da kurabilirsiniz. Her iki tarafa da konmuş. Kat kalorifer sistemi burada da var. 60'a 120 seramik yerler. Güzel bir salon alanı. Güzel bir salon alanı. Üst kata doğru ilerleyelim. Üst kata çıkarken yerlerde mermerlerin altında led güneşi, led aydınlatma güzel olmuş, farklı olmuş. Normalde şöyle duvara, kenarlara konurdu. Bunda alta konması bir farklılık hissiyatı vermiş. Bir farklılık hissiyatı vermiş. Burada küçük bir antre alanımız var. İnce uzun. Sağında ve solunda birer tane yatak odası. Arkasında da ortak kullanım banyo tuvalet alanı var. Biz en büyük yatak odasından başlayalım. Burası metrekare olarak gerçekten büyük. Aşağıdaki salon büyüklüğünde. Salonun büyüklüğünde güzel bir ebeveyn odası olarak kullanabilirsiniz burayı. Burada bir Fransız balkon var. Burada da bir penceremiz var. Merkezi kat kalorifer sistemi burada da var. Merkezi klima sistemi arkanda duruyor. Onu da gösterirsen. Aydınlatmalar yine beyaz ve gün ışığı. Yerlerde 60'a 120 seramikler var. Kapılar yine antrasit gri star. Kapılar dediğim gibi yine garantili kapılar. Böyle bir ortak kullanım banyo tuvaletimiz var. Duşakabinin içindeki seramikler farklı. Laminat görünümlü ahşap renklerinde seramik aslında. Güzel bir duşakabin yapılmış buraya. Duş başlıkları da gerçekten güzel, kaliteli. Yerlerde ve duvarlarda aynı seramikler kullanılmış. İçinde altın renginde şeritleri var.
Gelelim bir diğer yatak odasına. Bu yatak odası diğerine göre biraz daha küçük. Aslında iki kişilik bir yatak odası olarak da uygun ama burası genç odası olarak kullanılsa daha mantıklı olacaktır. Buraya bir çalışma masası atıp yatak ve gardırop bu tarafa rahatlıkla sığabilir. Merkezi klima sistemi, merkezi kat kalorifer sistemi yine burada da var. Bir Fransız balkon var. Fransız balkonu gösterirsen burada da çok ufak bir balkonu var. Yani en azından yok denilmeyecek kadar bir balkonumuz var. Ayrıca Fransız balkonun ve bu balkonun da korkulukları CNC kesim demir doğrama. Bunlar daha uzun ömürlü oluyor arkadaşlar. Alüminyum korkuluğa göre daha uzun ömürlü oluyor. CNC kesim demir doğramalar. O yüzden kaliteyi dediğim gibi gözle görebiliyoruz artık bu villada. Üst kata doğru gelirsen geldik villanın son katına. En alt katta, giriş katta bir salon, bir ayrı mutfak vardı. Ara katta iki yatak odası. En üst katta da solumda bir teras alanı, sağımda da bir tane ebeveyn odası var yine. Yatak odası diyebiliriz. Buranın pencereleri çok güzel olmuş. Pencereleri çok güzel olmuş. Şöyle sürgülü. Sürgülü pencereler. Gerçekten güzel. Ben beğendim ve boydan boya olması tamamen aydınlık olmasını sağlıyor. Zaten güzel de gün ışığında alıyor. Merkezi klima sistemi burada da var. Merkezi kat kalorifer sistemi burada da var. Güzel bir büyüklükte. Şöyle ufak bir çıkıntısı var bunun. Kamerada görünmüyor olabilir. Gözle görmesi bile biraz zor. Renkten dolayı. Şurada bir yamukluğu var ama bu da odaya güzel bir his katmış. Zaten pencerelerden anlarsınız onu. Aydınlatması sadece spot beyaz aydınlatma. Altınkum Mahallesi'ne arkadaşlar burada denize yürüme mesafesindeyiz. Denize yürüme mesafesindeyiz diyebiliriz. Burada yine aşağıdakiyle aynı banyo, tuvalet var. Ayrıca çamaşır makinesi alanı da bırakılmış buraya. Sadece el yıkama lavabosu ve dolapları gelecek. Dolapları gelecek. Geldik teras alanına. Teras alanında yine 60'a 120 seramikler kullanılmış. Pergilesi yok ama isterseniz yaptırılabilirsiniz. Çevreyi gösterir misin? Villalar bölgesindeyiz. Tamamen arkadaşlar etrafımızdaki yapıların hepsi villa. Ve gerçekten fiyatı bunların onlara göre uygun. Hemen buraya çok yakın mesafede bir villa daha var. Onun da tanıtımını umarım çok kısa zamanda YouTube kanalımızda olacak. Fiyatı 6 milyon. Gerçekten hemen buna çok yakın. Buna çok yakın. Fiyatı 6 milyon. Bunun fiyatı 4,5 milyon. Artık bu Bu bölgede arkadaşlar yani 4 milyon 5 milyon civarlarına villa bulmak zorlaştı. Çünkü gerçekten çok güzel bir konumdayız. Altınkum Mahallesi geleceğin Bodrum'u, yani ne bileyim işte Çeşme, Alaçatı diyebiliriz. Çünkü hızla büyüyen bir bölge. Hızla büyüyen bir bölge ve gittikçe her sene daha fazla turist alan bir bölge. Buradan denize yürüme mesafesindeyiz demiştim. Araçla gitmek isterseniz de 3-4 dakika içinde araçla denize gideceksinizdir. Süpermarketler yakın. Hastane buradan bir yaklaşık 700-800 metre, en fazla 1 kilometre mesafede. Tam net olarak ölçmedim. Bunları tahmini olarak söylüyorum ama bunlar yakın mesafede, hemen karşımızda zaten süpermarket var. Güzel bir konumdayız. Burayı eğer almak isterseniz, daha detaylı bilgiye sahip olmak isterseniz veya yerinde ziyaret etmek isterseniz videonun altındaki iletişim bilgilerinden bize ulaşabilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum videoyu izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım.